Herkese selamlar. Bugün 9 Nisan 2022 bir iftar etkinliğimiz vardı. Onu yapmak için Mudanya'ya gideceğiz. Şimdi ben Podyum Park'ın önünden yola çıkacağım demiştim. Oraya gideyim. Gelen birisi varsa birlikte süreriz. Yoksa buluşacağımız yer Mudanya'da bir köfteci. Bugün güzel bir hava vardı. O yüzden ben de seçmiştim bugünü iftar yapmak için. Bakalım nasıl bir katılım olacak. Birlikte göreceğiz. İyi seyirler. Bir arkadaş gelmiş. Şimdi onunla birlikte yola çıkacağız. Şu güneş vizörümüzü bir tam kapatalım. 6.30 dedik. 6.35'te çıktık. Şimdi Mudanya'ya doğru devam. Artık acıktık ya. 6.30 ama bir saat falan kaldı iftara. Acıktık artık. Sıcak hala etkisini, tam yaz günü ya. Bu nasıl bir sıcak böyle? Nasıl bir sıcak bu böyle? Konuşamadım da. Burası Tofaş Spor Salonu. Burada Tofaş'ın basket maçları oluyor. Bursa'nın da basket maçları oluyor. Henüz bir tanesine gelmiş değilim. Bedava biletimiz olmasına rağmen gelmedik. Gerçi henüz bedava bilet de almış değiliz ama yine de gelmedik yani, onu söyleyeyim yani. Biliyorsunuz ben basketbolu çok severim. Bu da öyle bir anıydı işte. Basketbolla ilgili yaptığım bir yatırım. Öndeki motor CB250R. Benim almayı düşündüğüm bir makinaydı bu. Şey işte. Düz gidiyoruz galiba. Evet. Bunu almayı düşünüyordum ben. Hatta şey yapmıştım. Denemiştim. Antep'te bayağı Tenere'yi sattıktan sonra Tenere'nin o kocamanlığından sıkıldığım için ufak bir şey arıyordum. Bu da gözüme ilişmişti. Grisinden bulmuştum bir tane. Ben alana kadar gitmişti aslında da. Sonra baktım ki altımda çok küçük duruyor bu. Almadım. Bazen de ona dikkat etmek lazım ya. Boyuna göre bir motor almak lazım. İşte o olmamıştı. O benim boyum olmamıştı. MT'den de ufacık o. O yüzden o iş olmamıştı yani.
Sonra MT bulup almıştım yani. İlk denediğim MT'yi almıştım. Hatta Duke 390 falan vardı. Onu da alacaktım. Bir tane yani alacaktım değil de bakmıştım diyelim. Gittik bir motoru beğendik. Bir motor bakmaya gittik. Beğendik. Yanlış oldu çünkü beğenmedik. Beğenmedik. Çocuğu sevdik ama lan kıramıyoruz da yok ya motorun şurası kötü burası kötü o yüzden almayacağız da diyemiyoruz. Şu var bu var bir şeyler söyledik. Sonra çocuk şey yaptı. Tamam dedi, doğru diyorsun dedi. Onlar dedi evet bakın şu bu değişebilir falan filan dedi. Kozmetik sorun dedi, bir şeyler dedi. O yüzden dedim şu fiyata düşersen dedim düşüneyim dedim. Anca o zaman dedim alabilirim yani. Atıyorum 24 mi 25 mi ne demişti, ben 21 falan dedim. Çocuk tamam dedi, hiç ikiletmedi. Haydi. Sonra zar zor vazgeçtik ya <laughs> motor almaktan. İstemeden Dük sahibi olacaktık sırf çocuğun şeyine iyi huyuna, kaşına gözüne olacaktı yani. Oradan çıktık gittik MT'ye baktık, ben alıyorum dedim. MT'ye baktık, üstüne bindim bir tur, ben bunu alıyorum dedim. Net. Evet şimdi Ata Bulvarı'na geldik. Tamam, bundan sonrasını ben de biliyorum ya. Burayı da bulabilirmişim aslında da kısa mesafelerde o sokaklara falan çok henüz alışık değilim Bursa'da. Öğreneceğiz. Ata Bulvarı'na geldik. Buradan ileriden bir U çekip Mudanya yoluna bağlanacağız. Dümdük gideceğiz ondan sonra. Şurada bir su birikintisi var. Onlara dikkat. Böyle işte güzel güneşli bir günde bir iftar buluşması için yollardayız. Artık enerjim düşüklüğü şeye yansıdı. Sesime yansıdı. Burada kaydı sonlandırıyorum. İleride bir şeyler anlatmaya devam ederim tekrar. Evet, Mudanya'ya geldik sayılır. Şimdi yemek yiyeceğimiz mekana doğru sürüyoruz. Bu güzelim yoldan eğlenceli bir sürüş yaptık. Çok da güzel bir hava vardı. Temiz temiz geldik. Biraz insanlar hırçın. Anlamadım neden. Daha sağ yapıyoruz anlaşılan.
Hemen ikiye aldık. Sinyalimizi kapadık ve sahile doğru. Ah, varmışız bile. Çok güzel ya. Vallahi. Bilen biriyle gelmek, navigasyon kullanmamak. Şuraya park ederiz herhalde. Merhabalar. Nereye bırakacaksınız? Girişi var mı şuradan?
Yusuf'un giriş burada ama park yeri yok gibi.
XT.
Burada konuşuruz o zaman. Oradan sen gel.
Ha, olur. Kapısı çok mu şey acaba? Kapısı çok mu şey olur? Aa, bu gidiyor baksana, şuraya biz 4 tane 4 tane 5 tane koyarız buraya rahat. Siz çıkıyor musunuz? Tamam. Şöyle dikine koyalım. Bir kere de siz bekleyin be. Pardon. Biraz daha yanaşabilirsin. Ben çıkayım şuradan. Yemeğimizi yedik şimdi. Çay kahve içmeye bir yerlere gidiyoruz.
15 kişi olduk, maşallahımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 motor muyuz? 4, aynen. 8 motormuşuz maşallah bize. İşte grup sürüşü. Birbirini bilmeyen grup. Böyle acemilikler yaşıyoruz. Ne oldu tabii ki? Ben o Instagram'da paylaşımda görmüşsünüzdür belki. Bu GoPro çeneye yapıştırdığımda şey demiştim. Buraya kaska zarar vermemek için önce sticker yapıştırıp sticker'ın üzerine şey yapıştıracağım demiştim. GoPro aparatını yapıştıracağım demiştim. Ve sonuç sticker çıktı. Yani benim yapıştırdığım yer çıkmadı ama sticker daha fazla taşıyamadı. Geç abi. Neyse, en azından şeydeyken söyleyemedim bir türlü. Çantanın içindeyken oldu. Bir köşeye sert bıraktım büyük ihtimalle. O da attı. Sorun değil. Zaten böyle olacağını öngörmüştüm. Şimdi açıdan memnunum. Mikrofondan da memnunum. O yüzden büyük ihtimalle normal yapıştırırım ben onu. Ve çay içeceğimiz yere geldik.
Alp abi çeksin, sonra ben çekeyim.
Beyler ayağınıza sağlık. İyi yaptınız geldiniz. Hadi bakalım. Bir sonraki turda görüşmek üzere diyelim. <laughs> Eyvallah. Hadi iyi akşamlar beyler.